Noktalı'nın Büyük Macerası. Güneşin sıcak ışıkları altında, yeşil yaprakların arasında minik bir çilek büyüyordu. Diğer çilekler gibi kırmızı ve parlak değildi. Onun üzerinde küçük siyah noktalar vardı. Bu yüzden ona Noktalı adını vermişlerdi. Noktalı farklı olmasına rağmen bahçedeki diğer çileklerle çok iyi anlaşır, onlarla oyun oynar ve güneşlenirdi. Bir gün sepet dolusu çilekleri almak için bahçe sahibi geldi. Diğer çilekler toplanırken Noktalı küçük olduğu için sepete konulmadı. Noktalı biraz üzüldü ama aynı zamanda heyecanlıydı. Çünkü artık bahçeyi keşfetmek için özgürdü. Noktalı bahçeden çıkıp geniş bir tarlaya ulaştı. Tarlada daha önce görmediği birçok çiçek ve böcek vardı. Renkli kelebekler onun etrafında uçuşurken karıncalar ise toprağın altında koşturuyordu. Noktalı bu yeni dünyayı keşfetmekten çok mutluydu. Güneş batarken Noktalı küçük bir derenin kenarına geldi. Su o kadar temiz ve berraktı ki Noktalı ayna gibi görünen suda kendi yansımasını gördü. Farklı olmasına rağmen çok güzel olduğunu fark etti. Noktalar onu özel kılıyordu. O sırada gökyüzünde büyük bir yıldız kaydı. Noktalı yıldızın düştüğü yere doğru koştu. Yıldızın düştüğü yerde parlayan bir taş buldu. Taş o kadar güzeldi ki Noktalı onu cebine koydu. Gece oldu. Noktalı yorgun düşmüştü. Uyuyacak bir yer ararken büyük bir yaprak altında küçük bir yuva yaptı. Yıldız taşıyla birlikte uykuya daldı. Sabah uyandığında Noktalı güneşi karşısında buldu. Bahçeye geri dönmeye karar verdi. Bahçeye vardığında diğer çilekler onu çok özlemişti. Noktalı onlara yaşadığı maceraları anlattı ve bulduğu yıldız taşını gösterdi. O günden sonra Noktalı bahçenin en ünlü çileği oldu. Farklı olması onu özel kılıyordu ve o bu farklılığından gurur duyuyordu.